adlı şahsı eleştireceğiz. Eskiden yapmıştım ama tutmadı. Bu sefer yapacağım. Bir kere sesini küçük çocuk gibi yapıyor. Bu cringe. Bunu söylemek istiyorum. Roblox zaten bunlar yüzünden, bu gibi kötü kötü toplumu kötü etkileyen hareketler yüzünden yasaklandı arkadaşlar. Ve gayet de Roblox'u yasaklamakta haklılardı ama kötü oldu yani Roblox'un yasaklanması. Kübra Nisa gibi YouTuber'lar gelip saçma sapan içerikler üretirse Roblox yasaklanır. Ama kötü oldu yani yasaklanması. Ama haklılardı yani. Dur artık Kübra Nisa. Yeni bir şey de öğrendim bunun hakkında. Bu videoları Han Kanal'la birlikte çekiyormuş. Bir sürü ekibi varmış. Ve çocukları kandırmamalısın Kübra Nisa. Bu çok yanlış bir şey. Senden ne kadar küçük olsam da bunu söylüyorum çünkü bilinçliyim. Ha bir de şunları eleştirmek istiyorum. Hani ben Suriyeliyim. Türklere boş boş laf atanlar. Oğlum bana ne? Bakın Türklere boş boş laf etmeyin. Biz size ne yapıyoruz ki? Bir kere şöyle bir şey var. Çok siyaset konuşmak istemiyorum. Benim şey neydi onun adı? Siyaset konuşmak benim yaşım için çok iyi bir şey değil. Biz sizi o kadar ağırladık ki. Size iyi davrandık. Hiçbir şey yapmadık size yani. Şimdi o kanalı göstermek istiyorum. Primciler. Göstereceğim şimdi. Bu.
Bir kere bu yaptığın bir vatana, bir topluma hakarettir yani. Bir, bir, bir kere bu suç, bunu bilmeni istiyorum. Bilmezsen başından neyse. Kimse kimseye hakaret edemez, bunu bil. Ha, umarım bu videoyu görürsün. Hiçbir, hiçbir topluma hakaret etmeye hakkın yok. Atıyorum Amerika, Almanya, bütün toplumlar. Hiçbir topluma hakaret et- etme hakkın yok. Bu bir kere suç. Videoların zaten cringe oğlum ya. Söylemem gerekirse. Hiç kimsenin bir topluma hakaret etmeye hakkı yok arkadaşlar. Bunu bilin. Bu bir suç. Başında çok kötü şeyler gelebilir böyle yaparsınız. Ceza alırsınız. Bu kız Suriyeli, bunu bilmiyor. Asla bir topluma hakaret edemezsiniz arkadaşlar. Boş boş konuşuyor bu kız arkadaşlar. Bas bas bağırıyoruz. Bir bin abonesi var. Abone olmayın ya. Ne diyeyim yani. Kimsenin bir de biriye hakaret etme hakkı yok. Kübranisa eleştiriyi önceden yapmıştım. Hani ilk yüklenenler bu.
Şahıs arkadaşlar Kübranisa. Kübranisa arkadaşlar ee, sürekli Roblox videosu çekiyor yani, bilmiyorum içerik.
O zamanlar çok bilmiyordum. Sadece Juarez'den duymuştum.
Saçma içerik üretiyor.
Saçma içerik üretiyor, bunu söyleyeceğim. Görüşürüz.